Gıda fiyatlarında yaşanan önlenemez yükseliş açlık sınırını Mart ayında bir önceki aya göre bin yüz yirmi beş lira daha arttırarak yirmi bin doksan sekiz liraya çıkardı. Yoksulluk sınırı da Mart'ta dört bin dokuz yüz beş lira artarak elli yedi bin iki yüz seksen liraya yükseldi. Son bir yılda açlık sınırı dokuz bin iki yüz yedi, yoksulluk sınırı da yirmi yedi bin yedi yüz otuz lira arttı. Dünyada genel olarak gerileyen, ülkemizde ise dört yıldır kesintisiz artan gıda fiyatları yüzünden hızla yükselen açlık sınırı Mart ayında ilk kez yirmi bin lira sınırını da aştı. Yoksulluk sınırı da elli yedi bin liraya geçti. Mart'ta açlık sınırı bir önceki aya göre yüzde beş nokta dokuz, yoksulluk sınırı da yüzde on bir oranında artış kaydetti. Açlık sınırı Mart'ta bir önceki aya göre bin yüz yirmi beş lira artarken gıda dışındaki ihtiyaçlar için yapılması gereken harcama ise üç bin yedi yüz seksen liralık artışla otuz yedi bin yüz seksen iki liraya kadar çıktı. Her ikisinin toplamından oluşan yoksulluk sınırı ise önceki aya göre dört bin dokuz yüz beş lira arttı. Son bir yıllık dönemde ise açlık sınırı dokuz bin iki yüz yedi lira, gıda dışındaki ihtiyaçlar için yapılması gereken harcama on sekiz bin beş yüz yirmi dört lira ve yoksulluk sınırı ise yirmi yedi bin yedi yüz otuz bir liralık artış kaydetti. dört kişinin, dört kişilik bir ailenin giyim ve ayakkabı harcamaları Mart'ta bin altı yüz altmış üç liraya çıkarken barınma harcamaları sekiz bin dört yüz altmış altı liraya yükseldi. Ev eşyası harcamaları dört bin yedi yüz elli iki lira, sağlık harcamaları bin altı yüz altı lira oldu. Ulaşım harcamaları on bir bin yedi yüz seksen iki liraya yükseldi.